Herkese merhabalar. Ee, Ossofutbol'dan Ali ben. Ee, kişisel hesabımda Ali Rıza Özcan Spor. Bizi tanıyanlar vardır illaki, tanımayanlar da vardır illaki. Ee, öncelikle kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atmayı kesinlikle unutmayınız. Bizler her gün kupon çıkartan, her gün ücretsiz kupon veren ve ücretli gruplarımız olan insanlarız. Ben tahmin editörüyüm. Maçlar hakkındaki fikrimi, tüyolarımı, yorumlarımı ücret karşılığında insanlara veriyorum. Fikrimi satıyorum. Neden bunu yapıyorum? Benim mesleğim bu. İlla gidip bir fabrikada işçi olmama gerek yok. Ticari zekam var. Fikirlerime güveniyorum. İcraatlarım ortada ve insanlar bana güvenip benim tahminlerim doğrultusunda para kazanıyor. Sen de benim tahminlerim doğrultusunda para kazanmak istiyorsan kesinlikle Instagram hesaplarımıza göz atmayı unutma. Her gün skor tahmin yarışması yapıyoruz. Skoru doğru bilen bir kişiye günün kuponunu hediye ediyoruz. iki ile iki elli oran arasında. Bizi takip etmek, videoyu beğenmek, skor tahmini doğru bilmek. Her gün skor tahmini yarışması yapıyoruz. Sırf durum olmayan, güvenemeyen insanlar kupon kazansın, ücretsiz bir şekilde kupon alsın diye. Telegram kanalımız var. Haftanın iki günü, cumartesi, pazar günleri yüksek ihtimalle ücretsiz kupon paylaşımı yapıyoruz. Veya ücretsiz maç paylaşımı yapıyoruz. Bunların hepsine ulaşmak için Instagram Ossofutbol, Instagram Ali Rıza Özcan Spor. Bizi bir araştır, incele, sonrasında fikirlerin belki değişir.